Son Mühür ekranlarından herkese merhaba. Ben Beste Temel. Yaşadığınız tüm yılları unutup sadece 2025'i hatırlayacağınız bir yıl oldu mu? 2025 yılında İzmir'de su kesintileri, orman yangınları, bütçe krizleri, bitmeyen metrolar, toplanmayan çöpler ve kokusu burnumuzun direğini sızlatan bir körfezle sıçrama yılı oldu mu sizce? İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay 2025 yılı mesajında 2025 İzmir için bir sıçrama yılı olacak demişti. Yorum siz izleyenlerimizin. 2 Ocak'ta arabesk müziğin yıldızı Ferdi Tayfur hayatını kaybetti. 20 Ocak'ta Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ gözaltına alındı. 19 Ocak'ta düzenlenen partisinin il başkanları toplantısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında sarf ettiği sözlere ilişkin başlatılan soruşturmada gözaltına alınan Ümit Özdağ, halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmek suçundan tutuklandı. Bolu'da otelde çıkan yangında 78 kişi hayatını kaybetti. 21 Ocak'ta Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bir otelde yangın çıktı. Feci yangında 78 kişi hayatını kaybetti. 24 Ocak'ta Matiya Ahmet Minguzi isimli çocuk bıçaklanarak hayatını kaybetti. İstanbul Kadıköy'de bir bit pazarında çıkan bıçaklı kavga sonucu yaralanan 15 yaşındaki İtalyan şefin oğlu Matiya Ahmet Minguzi hayatını kaybetti. Matiya Ahmet'in ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğan sarsıcı bir olay olarak 2025'in en acı olayları arasında yerini aldı. 15 Şubat'ta Kahtalı Miçe hayatını kaybetti. 2025'i kısaca özetle deseniz Mart ayını söyleyebilirdim. Mart ayında birçok sanatçı ve usta isim hayatını kaybetti.
Türk müziğinin usta ismi 75 yaşındaki Edip Akbayram 2 Mart'ta tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Yataktan düşme sonucu iç kanama şüphesiyle hastaneye kaldırılan ve 2 ay boyunca tedavi gören Edip Akbayram yapılan müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. 13 Mart'ta ünlü oyuncu Şinasi Yurtsever hayatını kaybetti. 17 Mart'ta usta sanatçı Tanyeli hayatını kaybetti. 20 Mart'ta ünlü yönetmen ve yapımcı Osman Sınav hayatını kaybetti. 21 Mart'ta Yeşilçam'ın yıldızı Filiz Akın hayatını kaybetti. 31 Mart'ta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde İskele kentinde bir konser sırasında sahnede fenalaşan şarkıcı Volkan Konak tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Ekrem İmamoğlu tutuklandı. 19 Mart'ta İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık, Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan ve şarkıcı Ercan Saatçi'nin de aralarında bulunduğu 87 şüpheli gözaltına alındı. Yürütülen terör ve yolsuzluk soruşturmaları kapsamında Ekrem İmamoğlu, Murat Ongun, Buğra Gökçe ve 20 diğer şüphelinin bulunduğu 22 kişi tutuklandı. Mart ayı her anlamda çok sıcak geçti. Öyle ki 2025 yılının Mart ayı küresel çapta da en sıcak Mart ayı oldu. En son 1850 ve 1900 yılları arasında Mart ayının bu kadar sıcak geçtiği biliniyor. 6 Nisan'da CHP kurultayı gerçekleştirildi. CHP 21. Olağanüstü kurultayını gerçekleştirdi ve tek aday olan Özgür Özel yeniden CHP Genel Başkanı seçildi. 23 Nisan'da çok fena sallandık. İzmir dahil pek çok şehirde hissedilen 6.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. İstanbul'un Silivri açıklarında 6.2 büyüklüğünde deprem, Türkiye'de Marmara bölgesi başta olmak üzere pek çok şehirde hissedildi. Can kaybı yaşanmayan depremde 100'den fazla insan yaralandı. TBMM Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder hayatını kaybetti. 3 Mayıs'ta TBMM Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder, tedavisinin 18. gününde çoklu organ yetmezliği nedeniyle 62 yaşında hayatını kaybetti. Önder için düzenlenen törende CHP Genel Başkanı Özgür Özel de saldırıya uğradı. Polis ekiplerince gözaltına alınan şüphelinin 66 yaşındaki ST olduğu öğrenildi. PKK kendini feshetti. Cumhur İttifakı'nın terörsüz Türkiye hedefine doğru giden süreç MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başlamıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da kararlı tutumuyla Bahçeli'ye hep destek vermişti. 12 Mayıs'ta alınan kararla terör örgütü PKK kendini feshettiğini duyurdu. İlhan Şeşen hayatını kaybetti.
İzmir'de 23 bin işçi grev başlattı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ait İzelman, İzenerji ve Egeşehir DİSK Genel İş Sendikası arasında 23 bin işçiyi ilgilendiren toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde uzlaşma sağlanamadı. İşçiler 28 Mayıs gece yarısı itibarıyla greve çıktı. Ferdi Zeyrek hayatını kaybetti. Evinde elektrik akımına kapılarak ağır yaralanan ve kaldırıldığı hastanede bir süre tedavi gören Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, 9 Haziran'da 48 yaşında hayatını kaybetti. İzmir'de çöp dağları oluşmaya başladı. İzmir'de belediye işçilerinin eylemlerini sürdürmesi ve iş bırakması nedeniyle kentte yaşanan aksaklıklar sonucunda şehrin birçok noktasında çöp dağları oluşmaya başladı. İyi şeyler de oldu. Ümit Özdağ tahliye edildi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ 148 günlük tutukluluk sonrası 11 Haziran'da Silivri'deki Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndan tahliye edildi. Umutlar kısa sürdü. Fatih Altaylı tutuklandı. Gazeteci Fatih Altaylı bir YouTube canlı yayınında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan tehdit içerikli sözler sarf ettiği gerekçesiyle başlatılan soruşturmada tutuklandı. Eski Başkan Tunç Soyer tutuklandı. 1 Temmuz'da aralarında İzmir önceki dönem Belediye Başkanı Tunç Soyer'in ve CHP İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nun da aralarında bulunduğu 157 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. 4 Temmuz'da ise İzmir Büyükşehir Belediyesi iştiraki İzbeton AŞ'de taşeron şirketleri eliyle yolsuzluk yapıldığı iddiası üzerine başlatılan soruşturma kapsamında pek çok isim tutuklandı. 12 asker şehit oldu. Pençe-Kilit Harekat Bölgesi'nde 6 Temmuz 2025'te teröristlerden temizlenen bir mağarada sürdürülen arama tarama faaliyetleri sırasında metan gazına maruz kalan TSK personelinden 12'si şehit oldu. PKK silah bıraktı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin 22 Ekim 2024'te PKK'ya silah bırakma çağrısı yapmasının ardından başlayan süreçte artık son aşamaya gelindi. Bir grup PKK'lı Kesene mağarasında silah bıraktı. Osimhen hayatımıza girdi. Galatasaray Sportif AŞ'de oynayan profesyonel futbolcu Victor Osimhen sözleşmesini yeniledi. 75 milyon euro bedelle yeniden imza atan Victor Osimhen, Türk futbol tarihinin en pahalı transferi oldu ve bu sene en çok konuşulan futbolcular arasında yerini aldı. İzmir'de ilk su kesintisi gerçekleştirildi. 6 Ağustos'ta İzmir'de 13 ilçede dönüşümlü su kesintileri başladı. 31 Aralık itibarıyla da su kesintileri birçok ilçede her gün 23 ve 5 saatleri arasında devam ediyor. Yağışların az, kullanımının çok olması nedeniyle İzmir'in su geleceği ne yazık ki umutsuz bir tablo çiziyor.
Balıkesir'deki deprem fırtınası kendini gösterdi. 10 Ağustos'ta gerçekleşen ilk deprem İzmir dahil pek çok ilde hissedildi. Merkez üssü Balıkesir Sındırgı olan 6.1 büyüklüğündeki deprem İzmir, İstanbul, Bursa başta olmak üzere pek çok ilden hissedildi. Topuklu Efe AK Parti'ye geçti. 23 yıldır CHP'de siyaset yapan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Aydın Büyükşehir Belediyesi'ndeki 3 belediye başkan yardımcısı ile birlikte 14 Ağustos'ta AK Parti'ye katıldı. İzmir'de polis karakoluna gerçekleştirilen saldırı sonrası 3 polis şehit oldu. 8 Eylül'de İzmir Balçova'da polis karakoluna düzenlenen silahlı saldırıda 16 yaşındaki şüpheli Salih İşgören Polis Merkezi Amirliği'ne tüfekle ateş açtı. Saldırgan yakalandı, 3 polis şehit oldu. Güllü'nün ölümü tüm Türkiye'yi sarstı. 26 Eylül'de ünlü şarkıcı Güllü, asıl adı Gültut olan sanatçı, Yalova'nın Çınarcık ilçesindeki evinin penceresinden düşerek yaşamını yitirdi. Aylarca ölümüne dair şaibeler devam etti ve 2025 yılının en çok konuşulan olaylar arasında yer aldı. Ölümüyle ilgili ilk günden itibaren cinayet iddiaları gündeme geldi. Tek şüpheli ise kızıydı. Soruşturma kapsamında kızı Tuğyan Aralık ayında tutuklanacaktı. Önce tahliye edildi, ertesi gün yeniden tutuklandı. 1 Ekim'de Gezi Parkı eylemlerine ilişkin hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım suçlamasıyla 8 aydır tutuklu bulunan menajer Ayşe Barım, kötüleşen sağlık durumunda dikkate alınarak yaklaşık 250 gündür cezaevindeki tutukluluğunun ardından adli kontrolle tahliye edildi. Ancak tahliye kararı uzun sürmedi. 2 Ekim'de tahliye kararına itiraz edilen menajer Ayşe Barım hakkında yeniden tutuklama kararı verildi. Tanıdığımız tüm ünlülere uyuşturucu operasyonu düzenlendi. İçinde aktörlerin, müzisyenlerin ve sosyal medya ünlülerinin olduğu toplam 19 kişi şafak baskınıyla gözaltına alındı. Parfüm fabrikası 6 kişiye mezar oldu. Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde kozmetik fabrikasında çıkan yangında 6 kişi yaşamını yitirdi. 7 kişi yaralandı. Yangında ölenlerin arasında 16, 17 ve 18 yaşlarındaki çocukların bulunması kahreden detay olarak yer aldı. Bir çınar daha veda etti. Geçen Ekim ayında kalp rahatsızlığı nedeniyle anjiyo olan ve stent tedavisi uygulanan Türk sanat müziği sanatçısı Muazzez Abacı, 12 Kasım'da 78 yaşında tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Papa Türkiye'yi gezmeye doyamadı. Türkiye ziyaretine 27 Kasım'da Ankara temaslarıyla başlayan Vatikan Devlet Lideri Papa 14. Leo, İznik'te ekümenik dua törenine katıldı. Yıldız futbolcu da bahis soruşturmasında gözaltına alındı.
Aralık ayının ilk günlerinden itibaren başlayan bahis soruşturması kapsamında yeni gelişmeler yaşandı. Futbolda bahis soruşturması kapsamında aralarında Fenerbahçe ve Galatasaray futbolcuları Mert Hakan Yandaş ve Metehan Baltacı'nın da bulunduğu 20 kişi tutuklandı. Fenerbahçe'nin yeni başkanı Saadettin Saran da dillere düştü. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen uyuşturucu soruşturması kapsamında Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Saadettin Saran, uyuşturucu madde temin etmek ve uyuşturucu madde kullanılmasına imkan sağlamak suçlamalarıyla ifadeye çağrıldı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Fakat olayın yankıları medyada sürmeye devam ederken Saran'ın uyuşturucu testi pozitif çıktı. Ardından tekrar gözaltına alınan Saran bu kez adli kontrol ve yurt dışına çıkış yasağı ile yeniden serbest bırakıldı. Öte yandan ünlü spiker Ela Rümeysa Cebeci de aynı soruşturma kapsamında gözaltına alınmış ve tutuklanmıştı. Aralık ayının en acı kaybı ise güler yüzlü başkan Gülşah Durbay'ın vefatı oldu. Manisa'nın Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay, kolon kanseri nedeniyle 14 gün boyunca tedavi gördüğü Manisa Şehir Hastanesi'nde 14 Aralık'ta hayatını kaybetti. Asgari ücret belli oldu. 23 Aralık'ta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, asgari ücretin 2026 yılında 28.075 lira olacağını açıkladı. Böylece asgari ücrete %27 zam gelmiş oldu. İşte böyle. Bir yıl daha acısıyla, tatlısıyla, kayıplarıyla, operasyonlarıyla, tutuklamalarıyla, serbest bırakılmalarıyla geçti gitti. İşte böyle. 2025 yılı böyle geçti. 2026 yılında herkese mutluluklar diliyorum. Hoşçakalın.